Merhaba arkadaşlarım, Aşk Çeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Kanalımızda her zaman yenilikler bulunmaktadır. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli Sıla Türkoğlu ile ilgili güzel romantik kareleri her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlarım. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız Aşk Hikayesi kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlarım. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın arkadaşlarım.